Ay bir de kek mi yapsaydım acaba?
Hı, poğaçaları yaptın da.
Ne yapıyorsunuz siz ailece burada?
Ay hanım abla, şimdi Şirin ayağını kırdı öyle oturdu kaldı ya yerin altında. Yazık. Oğlu da yok. Barbaros Efendi de nerede belli değil. Ben de dedim şöyle bir kek poğaça bir şeyler yapayım da bir geçmiş olsun ziyaretine gideyim. Hem iki lak lak yaparız ayol sıkılmıştır kadın.
Hala ben yaptım diyorsun ya.
Menderes. Ben edemediğiniz bir şeyim var abla.
Ne gibi abla?
Ne bileyim. Hani karının 3 günlük ömrü kaldı da bizden mi saklıyorsunuz?
Ay tövbe.
Baksana. Merhamet edes tutmuş. Hem de Şirin'e.
Ay yok halacığım, annem sevap point kasıyor ondan.
Ha ha ha. Ay vallahi boşuna demiyorlar ha kız halaya çeker diye. Sen sus da bak bakayım şu çay demlenmiş mi?
Var sende bir şey var. Durup dururken. Şirin'e bir izzetle, bir ikramla. Çıkar yakında kokusu. Çıkar. Çıkar duyarız bakalım.
Bugün söylemesek mi Eyüboğlu'na acaba?
Niye?
Ne bileyim. Pek sırası değil gibi.
Asıl şimdi tam sırası. Çatal az kalsın Gülayşe'yi kaçırıyordu. Bu barbar denen adamın kim olduğunu bilmiyoruz. Bak kıza kafayı takmış. Şimdi vermeyeceğiz de ne zaman vereceğiz?
Tamam. Doğru söylüyor. Ben konuşurum o zaman babasıyla. Seni de ararım Gülayşe'yi getir diye.
Mercan, bak beni oyalama. Sen söylemezsen gelir ben söylerim Eyüboğlu'na.
Ya tamam dedik ya. Tamam. Hadi git sen.
Cano kız, hoş geldin. Geç.
Hoş bulduk beyim.
İyi misin? Nasıl oldu? Geçti mi hastalığın?
Geçti geçti şükür iyiyim. Beyim, müsaitsen bir şey konuşacaktım seninle.
Bugün televizyon program çekimi var ya, tıraşa gidecektim. Acil mi?
Kız sen neredesin? Televizyoncular gelecek, evin her yeri toz. Al banyodan kovanı bezini, salonu temizle de ne pis evleri var demesinler. Hadi canım, hadi güzelim.
Dönünce konuşuruz beyim.
Tamam kızım, tamam hadi.
Hadi annem, hadi.